Herkese selamlar. Haziran iki bin yirmi beş biz yatırımcılar için sıradan bir yaz olmadı. Orta Doğu'da patlak veren gerilimle birlikte piyasalarda ve bizde korku, umut ve kafa karışıklığı bir anda yaşandı. Çok sarsıldık ve belirsizlik içinde kaldık. Portföylerdeki dalgalanmalara verilen tepkiler ve yaşanan panik ise yatırımcı psikolojisinin ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha gösterdi. Ben de kendi yatırım yolculuğumdan kesitlerle yaşadıklarımı ve portföy durumunu sizinle olabildiğince paylaşmak istiyorum. Latte'den Borsa'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Piyasalarda Haziran fırtınayla başladı. Konularda savaş, petrol ve belirsizlikti. on dört Haziran sabahı savaş haberleriyle güne başladık. Yaşadığımız çok sayıda sürprizden sonra sabahları ilk kalktığımda telefonumdan haberlere bakmak gibi çok kötü bir huy geliştirdim. İsrail'in İran saldırısı, petrol fiyatları ve piyasa algısı derken korktuğum ve olabileceğini düşünmediğim için korkmayı bile aklımdan geçirmediğim bir sürü olay aynı anda oluverdi. Fakat işler şimdilik çok da korktuğum gibi olmadı. Piyasa algısı da beklenmedik şekilde tersine döndü. Bu arada her sabah haberleri okurken makroekonomik olayların etkisinde kalmamam gerektiğini, çünkü kontrolüm altında olmadığını, kontrol edebileceğim şeylere odaklanmam gerektiğini de gayet farkındayım. Yazının ilerleyen bölümlerinde sistem bir ve sistem ikiyi anlatırken bunun sebebinden de bahsedeceğim size. Buna rağmen çevremizde o kadar çok olay oluyor ki kendimi zararlarını bilmeme rağmen bakmaktan alıkoyamıyorum. Bir yandan da kafamda ikinci iç ses oluşturmaya ve kendimi teskin etmeye çalışıyorum. Malum her olay beklendiği gibi sonuçlanmayabiliyor çünkü her olayın bir olasılığı var ve olabilecek olaylardan bir tanesi oluyor. Fakat saldırı sonrası ilk etkiler tabii ki çok olumsuzdu ve beklentiler de göründüğü kadarıyla daha da kötüleşene yönelikti. İnsan ister istemez buna etkileniyor. Özellikle enflasyon düşüşünde petrol fiyatlarının çok etkili olmasını umuyordum ben. Malum güzide şirketlerimiz mazota zam geldiğinde bunu doğrudan her şeye zam yapma fırsatı olarak kullanıyor. Bu sebeple de petrol fiyatlarının ne olacağı ülke ekonomisi, faizler ve enflasyon açısından oldukça önemliydi. Çok uzatmayayım. Önce savaş ne kadar sürecek diye endişelendik. Sonra petrol fiyatları ne olacak dedik. Sonra A B D savaşa katılacak mı diye düşündük. Ben tabii sabah kalkar kalkmaz haberleri kontrol etmeye devam ettim. Savaşa A B D de katılırsa felaket olur dedik. Bombalar atıldı. İran karşılık verirse felaket olur dedik. İran da karşılık verdi ve bu olay beklenmedik şekilde kapandı. Petrol fiyatları düştü. Çoğunlukla eski yerine yaklaştı. Biz de kaldığımız yerden yolumuza devam ettik. Geçen yazılarımda ara ara size bahsediyordum. Kötü olayların iyi olarak algılanması rally başlangıcı olarak biliniyor diye. Bence İran'ın saldırısının piyasalarda her şeyin sonu olarak algılanması ve fiyatların buna yükselerek tepki vermesi kısa uzun bilemem ama bir yükselişin fitilini ateşledi diye düşünüyorum. Şimdi size Daniel Kahneman'dan Sistem bir ve Sistem iki ile yatırım yapmayı anlatacağım.
Bu aralar Daniel Kahneman'ın Hızlı ve Yavaş Düşünme isimli kitabını okuyorum. Fırsat bulanların mutlaka okumasını tavsiye ederim. Biraz ağır bir kitap ama kendini tanımak isteyenlerin katlanabileceğini düşünüyorum. Özellikle ilk yüz sayfasını okusanız bile çok yeni şeyler keşfedeceğinize eminim. Bu kitap Kahneman'a iki bin iki yılında Nobel Ekonomi Ödülü aldırdı ve bu konuda geliştirdiği sistemi anlatıyor. Şimdi yazara göre insan beyni ikiye ayrılıyor. Bunlara da düşünürken sistem bir ve sistem iki diyor. Şimdi size sistem birin özelliklerinden bahsedeceğim. Sistem bir refleks gibi düşünmeden karar veriyor. Bu sebeple de çaba gerektirmiyor, işler otomatik olarak işliyor. Yani siz farkına bile varmıyorsunuz. Bu sistem duygulara dayanıyor, sezgisel tepkiler veriyor. Mesela kırmızı ışıkta durmak, boş yolda araba kullanmak, birinin ilk bakışta yüz ifadesinden kızgın olup olmadığını anlamak, iki artı ikinin sonucunu bulmak, telefondaki sesin duygularını analiz edebilmek gibi. Sistem bir dediğimiz düşünme şeklinin en büyük avantajı hızlı olması. Bu da bizi hayatta tutmak için en önemli şeylerden bir tanesi. Mesela elinizi sobaya değdirdiğinizde hemen çekiyorsunuz değil mi? Ya da bu çok sıcakmış, öyleyse bu bana zarar verir, yanarım, elimi çeksem çok iyi olacak diye düşünmüyorsunuz. Fakat her güzel şeyin bir kusuru olduğu gibi bu sistemin de bazı kusurları var. Bu sistem yüzde doksan oranında doğru çalışıyor ve çeşitli ön yargıları var ve hata yapmaya da açık. yüzde doksan oranında doğru olan bu sistem duygularla hareket ettiği için yanılabiliyor. Özellikle günümüz dünyasında bu çok daha fazla. Bu yüzden de insanoğlu ikinci bir sistemi daha kullanıyor. Biz de buna sistem iki diyoruz. Şimdi sistem ikinin özelliklerine bakalım. Bu sistem analitik düşünüyor. Fakat bunu yaparken bilinçli dikkat yani odaklanma gerekiyor. Bunun bir sınırı var. Kullanım oranları sınırlı yani. Kurallara ve mantığa dayanıyor. Daha yavaş çalışıyor. Düşünerek daha doğru karar almanızı sağlıyor. Ama çok daha fazla enerji harcıyor. Yani ormanda bir hışırtı duyduğunuzda çok da işinize yaramıyor. Karmaşık hesaplar yaparken, bileşik getiri hesabı yaparken bunu kullanıyorsunuz. Stratejik planlarınızı yaparken de bunu kullanıyorsunuz. Daha isabetli ve doğru karar almak bu sistemin en büyük avantajı. Dezavantajı ise yorucu olması ve her zaman devrede olmaması. Zaten az enerji harcamak üzerine kurulu bir sistemimiz var. Bu yüzden her zaman sistem biri sistem ikiye tercih ediyoruz. Şimdi bana bu kadar şeyi neden anlattın diye sorabilirsiniz. Hemen cevaplıyorum. Sürekli ekran başında, ekran karşısında o anlık veriyle gözünüze çarpan fiyatla işlem yapmaya çalışırsanız sistem bir ile karar verip hamle yaparsınız. Bu da sizi birçok zayıflık ile karşı karşıya bırakıyor. Mesela satılamayacak hisseyi satarsınız, alınamayacak hisseyi alırsınız. Fiyat odaklı hale gelirsiniz ve fiyata tepki vermeye başlarsınız. Orta vadede veya uzun vadede çok iyi bir yerlere gidebilecek bir hisseyi günlük fiyat hareketleri veya anlık haber akışı ile desteksiz ve düşüncesiz olarak satabilirsiniz. Çünkü sistem bir ile karar vermişsinizdir ve hayatta kalmaya çalışıyorsunuzdur.
Bu yüzden kendimizi buna maruz bırakmamak ve sistem ikiyi düşünmesi ve mantıklı karar vermesi için bir şans tanımak gerektiğini düşünüyorum. Bunun için de sürekli ekran başında olmamak ve anlık haberlere çok da bağlı olmayacak bir sistem kurmak gerekiyor. Ay sonu yazısına buna üç sayfa ayırmadan kendimi hemen buradan çıkartıyorum ve felaket tellallarına geçiyorum. Özellikle savaş ve küresel kriz gibi durumlarda aşırı düşüncelere sahip insanların fikirleri daha çok kabul görüyor ve özellikle sosyal medyada da daha çok karşımıza çıkıyor. Herkes pozisyonuna göre konuşuyor. Hisse senedi sahipleri zorunlu iyimser olurken altın yatırımcıları zorunlu kötümser oluyorlar. Kimisini dinlediğinizde sanki enflasyon hiç düşmeyecek, dolar sürekli patlayacak, ülke krizlerden krize koşacak gibi hissediyorsunuz. Bunu yapanları anlıyorum çünkü krizler her zaman satıyor. Sansasyonel videolar YouTube'da her zaman daha çok izleniyor. Asık suratlı resimler her zaman gören resimlerden daha fazla gösterim alıyor. Bu sebeple de dolar yüz T L olacak, altın beş bin dolar olacak, Hürmüz kapanıyor, şimdi ayvayı yediniz tarzı haberleri özellikle belirsizliğin arttığı zamanlarda daha fazla görüyoruz. Bu normal. Elbette bir gün kriz olacak. Her şeyin belirsiz olduğu bir dünyada en kesin şeylerden bir tanesi bir gün bir krizle karşılaşacağımızdır. Fakat ne zaman ve ne şekilde olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Felaket tellalları da bir gün bir krizi bilecekler ama meydana gelecek bir krizden onunu bilmiş olacaklar. Bu sebeple kendinizi kaptırmadan her olaya şüpheyle yaklaşmak en iyisi bence. Her olayı belli bir olma olasılığı var. Kendinizi korkuya veya coşkuya bırakmadan önce sistem ikiyi devreye sokarak ve sakince bütün olasılıkları düşünerek karar vermeniz ve herkesin anlattığı her şeyi kendi süzgecinizden geçirmeniz çok daha mantıklı olacaktır. Felaket tellalları ile ilgili bilgilendirmeyi de yaptıktan sonra piyasalarda son duruma bakarım. Şimdi yatırım araçlarının iki bin yirmi beşin ilk yarısındaki getirisine bakacağız. Doların yılbaşından itibaren getirisi yüzde on üç nokta kırk yedi, sterlinin yirmi üç nokta yirmi beş, Euro'nun yirmi yedi nokta yetmiş sekiz, gram altının yüzde kırk bir nokta kırk altı, portföyün değer artışı yüzde yirmi üç nokta dört, BIST yüzün değer kaybı ise yüzde dört nokta doksan bir. iki bin on yedi yılından beri ezeli rakibim olan Güncü teyzelerin gizli silahı altın bu sene yüzde kırk bir nokta kırk altı performans göstermiş durumda ve yatırım araçları arasında şu anlık en iyi durumda. Portföyün artış oranı ise yılın ilk altı ayında yüzde yirmi üç nokta dört. Arkalarından geliyorum. Kapatmamız ve öne geçmemiz için böyle bir iki ay daha gerekiyor. BIST tarafında ise işler hala zayıf seyrediyor. Getiri oranı yüzde eksi dört nokta doksan bir. Portföyün an itibariyle yüzde elli altısı yurt içi hisse senetlerinde bulunuyor. yüzde on üçü gayrimenkulde. Bu arada gayrimenkuller arış fiyatına göre bilançoda duruyor. Güncel fiyatlarıyla değerleme yapılmadı. yüzde on iki P P F, yüzde on dokuzda Eurobond ve döviz bulunuyor.
Şu an yeni bir eurobond almıyorum. Kuponları ya harcıyorum ya da hisse senedi almak üzerine kullanıyorum. Şimdi de size yatırım araçlarının getirisini grafik üzerinden ekrana vereceğim. Oradan sonra da hisse senetlerindeki gelişmelerle devam edelim. L T B hisse senedi portföyü BIST yüzün göz alıcı rezillikteki performansından biraz daha iyi performans gösterdi. Özellikle E K G O ve rygyo öncülüğünde bir yükseliş yaşadık. Tabi her zaman böyle gitmez. Bunun da farkındayım. Çok da fazla gaza gelmemek lazım. Portföydeki hisseleri teker teker ele alalım. Bakalım ne olmuş. Önce şimdiki hisse ağırlıklarını vermek istiyorum. E K G O yüzde yirmi altı nokta seksen, rygyo yüzde yirmi dört nokta elli üç, Global Yatırım Holding yüzde on dört nokta kırk sekiz, Enka İnşaat yüzde dokuz nokta elli dört, Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde altı nokta seksen dört, Katılım Evim yüzde altı nokta yetmiş üç, Akbank yüzde dört nokta otuz iki, Ford yüzde üç nokta elli bir, Kiler G O da yüzde üç nokta yirmi beş. Şimdi de hisseler özelinde bakalım teker teker ne olmuş. Şimdi Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile başlıyoruz. Emlak Konut'ta ve genel olarak tüm gayrimenkul yatırım ortaklığında ana hikaye ve oyun planım faizlerin düşmesiyle konut satışlarının artması üzerine kurulu. Özellikle bütün dünyada satışların bel kemiğini oluşturan kredili konut satışlarının ülkemizde rahatça kullanılabilir hale gelmesi satışların artması ve hisse performansları açısından oldukça önemli. Bu sebeple de Emlak Konut Yatırım Ortaklığı her enflasyon ve faiz indirimi haberini dört gözle bekliyor ve fiyatlıyor. Haber akışına baktığımızda şirket Mayıs ayında birkaç ihale sonuçlandırdı. Devam eden ihaleler de var. Tabii borç alma ve ödemeler de devam ediyor. Bir başka önemli haber de yirmi Haziran'da geldi. Konut fiyat endeksi yüzde üç nokta dört oranında arttı. Enflasyonun üzerindeki bu artış üreticiler için olumlu, bizim için olumsuzdu. Bunu da fiyatladığını gördük. Bütün bu bahsettiğim haberleri ve artık faiz indirim döngüsüne giriyor oluşumuzla birlikte bütün bu etkenler E K G O'yu olumlu etkiliyor. Fakat kamu şirketi olması, aşağı yukarı oynaklığının çok yüksek olması ve zirvelerde olması da tabii ki çok dikkat etmemiz gereken yönleri. Bu sebeple kısa vadeli oyuncuların hamle yaparken çok dikkatli olması gereken bir hisse olduğunu tekrar hatırlatmam lazım. Şimdi Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na geçelim. Şimdi biliyorsunuzdur Rygyo'yu uzun zamandır portföyümde tutuyorum. Sürekli bahsettiğim bir şirket olduğu için de şirket ne yapıyor ne ediyor bunun ayrıntısına girmeyeceğim. Önceki portföy durumu yazılarında ayrıntısıyla bu şirketi anlatmıştım zaten. Eskiden alınan arsaları ve yapılan kiralamaları kapta bildirirlerdi. Son iki aydır bir sessizlik var. Rygyo'da son düşüşten sonra geri alımlar tekrar başlamıştı biliyorsunuz. Haziran ayı içerisinde şirket beş yüz bin lot daha geri alım yaptı ve sermayedeki payını yüzde bire çıkardı. Açıkçası ben bunu çok olumlu karşıladım. Çünkü bu fiyatlardan şirketin sermayesindeki payımı Ben bir şey yapmadan, alım yapmadan arttırmamı sağlıyor. Daha fazla da alsalar bu fiyatlardan şikayet etmem. Sonuçta temettü gibi geri alımlar da hissedarlara kar dağıtmanın bir yolu. Size bahsetmek istediğim burada önemli bir tespitim daha var. Devamlı gözümün önünde olduğu için tahtayı takip ettim bu ay. Etmemem lazım biliyorum ama dayanamıyorum maalesef. Size Haziran ayında alıp satanların pastasını atacağım şimdi. Buradan yola devam edeceğiz. Şimdi soldaki pasta grafiğine bakın. Burası alış kısmı, ortadaki satış kısmı. Sağ taraftakiyle işimiz yok. Zaten ne olduğunu ben de tam da anlamıyorum. Yabancı olduğunu tahmin ettiğim bir yatırımcı bir ay boyunca Ak Yatırım üzerinden çok da tahtayı kaldırmadan usul usul her gün alım yaptı ve toplamda on sekiz yirmi milyon lot arası hisse satın aldı. Aynı aracı kurumdan satanlar da olduğu için tam rakamı bilmiyorum. Bunu yaparken küçük yatırımcılarımız da ona güzel güzel satış yaptılar. Böyle bir pastayı, yabancının alış tarafında olduğu böyle bir pastayı uzun zamandır görmüyordum. Yabancı yatırımcının iştahla bir hisseyi alırken yerli yatırımcının iştahla satış yapması gerçekten benim aklımın almadığı bir şey ama oluyor işte, yapacak bir şey yok. Bütün bu olaylar olurken hisseye yabancı ilgisinin bu kadar yüksek olması benim de işime geliyor açıkçası. Belki şirketi defter değerine getirmek için bir katalizör olur. Son olarak şu uyarıyı da yapayım. rygyo ne kadar çok güzel bir şirket olsa da kısa vadede fiyatının çok oynak olduğunu ve bazen aşağı doğru çok sert hareketler yapabileceğini de unutmamak lazım. Yani gaza gelmemek lazım. Üçüncü şirketim de Global Yatırım Ortaklığı. Bu ay yönetim kurulu başkanımız ve şirketin kendisi beş yüz kırk bir bin lotluk bir hisse geri alımı yaptı. G L Y O tarafında yeni bir liman anlaşması göremedik ama bu duraklama şirketin mevcut yatırımları sindirme çabası olabilir diye düşünüyorum. Zaten çok hızlı büyüdüler, sindirmeleri biraz sürebilir. Bunun bilançosunu da merakla bekliyorum açıkçası. Global Ports Holding yolcu sayılarının bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on bir arttığını gördük. Yolcu artışı da devam ediyor. Son olarak üç Temmuz'da genel kurul var. Katılmayı çok istiyordum fakat işlerim dolayısıyla maalesef katılamayacağım. Bu R Y G O'dan sonra kaçırdığım ikinci toplantı oluyor. İnşallah seneye katılabilirim. Eğer katılan olursa mutlaka G P'nin mevcut durumu, yatırım planlarını sorabilirse çok güzel olur. Biz de sizden öğrenmiş oluruz. Dördüncü şirketim Enka İnşaat. Severek taşıdığım pozisyonlardan bir tanesi. Şirket ortakları bu ay yaklaşık olarak üç nokta altı milyon lot geri alım yaptılar. Enka'nın geri alım miktarı yüksek oluyor son zamanlarda. Bu da ortakların bu seviyelerde hisseye olan güvenini koruduklarını gösteriyor bence. Bu ay içindeki bir başka gelişme de Irak'ın Süleymaniye şehrinde beş yüz megawattlık basit çevrim santralinin yedi yüz elli megawattlık kombine çevrim santraline dönüştürmesi işini alması oldu. iki yüz seksen dokuz milyon dolarlık bir sözleşme bedeli vardı bu sözleşmenin. Ek olarak on bir Haziran'da hisse başı otuz iki kuruş brüt temettü aldık.
Enka'nın çok büyük bir nakit pozisyonu bulunuyor. Rusya'daki gayrimenkulleri sebebiyle düşük fiyatlanması devam ediyor. Bunu son zamanlarda biraz kırdı. Bu işin çözülmesiyle çok daha iyi yerlere gelebileceğini ben düşünüyorum. Bu şirketi biraz yerli Berkshire Hathaway, yani Warren Buffett'ın yerli bir muadili gibi düşünüyorum. Tabii çok duygusal bakıyor da olabilirim. Beşinci şirketim Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. T R G O özelinde pek bir hareket olmadı. Yönetim Kurulu Başkan Danışmanı Mehmet Torun'un üç parça halinde altmış beş bin lot hisse aldığı haberleri geldi. Haziran ayında yaklaşık yüzde üç buçuk brüt temettü aldık. Şirket kendi çapında tıkırdıyor. Çok fazla nakitleri var. Açıkçası ben buradan arsa alımı olsun, dükkan alımı ya da A V M alımı olsun bir aksiyon bekliyorum. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Belki de bir şey yapmazlar. Altıncı pozisyonum Katılım Ev. Şimdi Katılım Ev'de çok değişik şeyler olmaya başladı. Öncelikle faaliyet verileri güzel. Mayıs ayında on üç nokta beş milyar T L'lik sözleşme büyüklüğüne ulaştıklarının haberini aldık. Bu olumluydu. Sonra şirket bedelsiz olarak bölündü. Bu nötr. Bursa'daki emlak projesinde on üç nokta üç milyar T L'lik gelir elde edeceği bildirildi. Biliyorsunuz orada beraber çalışacakları şirket konkordato ilan ettikleri için başka bir şirketle anlaştılar. En sonunda yönetim kurulu başkanının yedi T L'den yüz elli milyon lot satış yaptığına şahit olduk. Ardından da tahsisli sermaye arttırımı haberini aldık. Sermaye iki milyar T L artacak ve bu da herkesin katılacağı bedelli sermaye artışı yerine şirket ortağı tarafından karşılanacak. Yani genel ortakların payı düşecek, sermayeyi koyan ana ortağın payı artacak. Şimdi bakıyorum da bu şirket özelinde aşırı çok olay olmuş bir ayda. Hepsi başlı başına bir hikaye. Bütün bunlar olurken katılım evdeki pozisyonumu yarı yarıya düşürdüm. Yani bu kadar aksiyon bana fazla geliyor. Tabii ki şirketin ne yapacağı ve ne olacağı hakkında, fiyatın nerelere kadar gidebileceği hakkında hiçbir fikrim yok. Kişisel olarak yaptığım ve uyguladığım bir karar oldu. Son üç pozisyonum da Akbank, Froto ve Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı oldu. Şimdi bunlar benim küçük pozisyonlarım. Duruma, fiyata ve momentuma göre artıp azalabilirim. Özellikle rally gelecekse bankalar üzerinde başlayabilir diye düşünüyorum. Yani eskiden hep böyle oluyordu. Bu da çok hızlı bir şekilde banka pozisyonlarımı arttırma gerekliliği doğurabilir. Bu sefer rally'yi banka rallisi olursa kaçırmak istemiyorum. Tabii gelecek belirsiz. Bakalım ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Şimdi portföydeki dönüşümlere bakalım. Eurobond, gayrimenkul ve yeni planlarımı biraz bahsedeceğim size. Hisselerim bunlar fakat göz ucu ile banka ve aracı kurumları takip ettiğimi söylemeliyim. Uygun fiyatlar bulduğumda banka pozisyonumu arttırmak ve aracı kurum pozisyonu almak istiyorum.
Özellikle takip ettiğimde ismen var. Getiri yakalamak için agresif hareket etmem gerekebilir. Bunun dışında yeni Eurobond yatırımı ve gayrimenkul yatırımı yapmıyorum. Çok az yurt dışı fon ve altın yatırımı var ama tabii bundan bahsetmeye değmez. Portföyün bel kemiğini yerel hisse senetleri oluşturmaya devam ediyor. Bakalım ileride ne olacak? Oturur konuşuruz bir değişiklik olursa. Şimdi de dolar T L grafiğini ekrana yansıtayım. Haziran ayının sonunda portföyüm dolar bazlı zirvesine ulaştı. Uzun zamandır bu seviyeyi görmemiştim. Baktım en son Ekim iki bin yirmi üç yılında bu zirveyi görmüşüm. Umarım siz de en kısa zamanda dolar bazlı zirvesini geçersiniz. Fakat kesinlikle bunu bir başarı olarak söylemiyorum. Çünkü biz dolar bazlı zirvemize düştüğümüz yere yeni gelirken altın belki dolar bazlı iki kat yaptı. Ev fiyatları da dolar bazlı bayağı yükseldi. Yani biraz daha getiri elde etmemiz gerekiyor. Yani ve ben bunu yapabileceğimize inanıyorum. Sadece biraz sabretmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Haziran ayı yatırım dünyasının bir satranç tahtası olduğunu bize tekrar hatırlattı. Hızlı hamleler yerine stratejinin, soğukkanlı düşünmenin ve sistem ikiyi kullanmanın ne kadar önemli olduğunu bize tekrar gösterdi. Geçmişte de bir ton badire atlatmıştık. Bu ay da çok zorlu geçti. Bu yaşadığımız ne ilk ne de son badire olacak. Umarım yaz ayı hepimiz için çok kazançlı geçer. Çok özlediğimiz yükseliş artık başlasın. Haziran ayı sizin için nasıl geçti ve özellikle bu İran olayına nasıl tepki verdiniz çok merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız ben de sizin verdiğiniz tepkiyi öğrenmiş olurum. Ayrıca bu belirsiz olaylarla nasıl başa çıktınız onu da yazarsanız belki kendime de uygulayabileceğim dersler çıkartabilirim. Şimdilik benden bu kadar. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bol kazançlar, saygılar.